Selamünaleyküm hayırlı işler ablam kızların anı cilveler bir
Vampirim hepinizi.
Yani, yani kimseden de yani şüphelenmiyorum. Yani yerde ölü buldum. Kaç numaraydı? on numaraydı. Evet, on numarayı yerde ölü buldum. Şüphelendiği birisi varsa yani söyleyebilir. Yani atletik uzmanı hala yani seçilmemiş, bilmiyorum. Yine bastım yani butona. Şey, rapor tuşuna. Yani ben başkan olduğum için yani bana görevler yani.
Ben bir şey bilmiyorum.
On numara. Aynen kanka. Aynen. Ben seni öldüreceğim bilmem ne diyordu. Ben şey diyordum, Joker'sin anladık kanka. Aynen aynen diyordum. Girdi değil mi, seni öldürdüler. Benim kimse yok. Ama
Arkadaşlar ben hiç kimseyi görmedim. Görev yapıyordum. Bence boş geçelim yani. Bir şüphelendiğiniz yoksa ben boş geçelim bence.
Arkadaşlar e, yani ben de beş numara gibi. Yani ben hiçbir şey göremedim. Güvenlik odasındaydım. Kameralara bakıyordum. O yüzden yani bu arada kanka beş numara attım. Ee, arkadaşlara teşekkür ederim. Ee, ben şu anda yani kime verirsiniz ben ona vereceğim. Ben boş geçeceğim hala.
Üf, boşu boşuna basmayın şuna ya. Ciddiyim. Ben hiçbir şey görmedim.
İsmi var mı kanalın ismi? Var mı? YouTube'dan yazabilirim. sekiz numara kanalın ismi var mı ismi? sekiz numara. Kanalın ismi var mı yazayım YouTube'da? Ne? Ne? YouTube kanalın ismi.
Apo.
Apo Reis. Apo R E sekiz numara.
Tam vuracaktım ya. Ya tam vuracaktım ama.
Las tralalitas dicen tralala, tralala. Las vaquitas saturnitas dicen mu mu mu.
Arkadaşlar sekiz numaranın YouTube kanalını buldum. Vallahi billahi.
Ben de az önce buldum.
Apo Reis, Apo, Apo Reis.
Başlat başlat hadi başlat. Çok konuşma.
Büyük, büyük harflerle mi?
Başlayacağız da. Adamlar davet edeceğiz ya. Başlamak için adam davet etmek gerekiyor.
Büyük harflerle mi?
sekiz numara video çekiyor musun? sekiz numara video çekiyor mu?
Dört dört dört, herkes dörde versin.
Tamam. sekiz ve altı numara. Double mı atsak? Double. İş bizde. sekiz ve altı numara. Sesim geliyor ama. Ses bir iki üç. Ses bir iki üç. Ses bir iki üç. Adamları geberteceğim. Allah.
Arkadaşlar gözümün önünde e, sekiz numara ölmüş. Bakın o misafir odasında görev yapıyordum. Görev yapıyordum. Birisi öldürmüş arkadaşlar. Aa, arkadaşlar çok özür dilerim. Yanlışlıkla baş, basmışım. Ama yani öylesine bastım. Görevimi tam yapıyordum misafir odasında tabloyu. Bir baktım dokuz numara sekiz numara ölmüş vampir.
on numara. Ben senin yapacağın işi. Adam senin yanında öldürür mü kardeşim? Adam senin yanında öldürür mü? Şerif öldürmüş tabii ki de. Şerif. Te Allah'ım ya Rabbim. Niye bas?
Mal mısın ya?
Ee, buton iki numara. <clears throat> Birincisi buton değil. Rapor etti. Neyse. Ee, ben şerifim. sekizden şüphelenmiştim. Vurdum. Doğru da çıkmış yani.
Evet ay, neyse benim sıra neyse. Bu arada hmm, yani beş numara ellerine sağlık. sekiz numara öldürdüğüne göre yani vampir çıkmış. Yani iki tane vampir kalmış. Onlar da kim onu bilmiyorum. Yani ben aslında arkadaşlar neredeydim? Oyun salonundaydım. Evet. Yani benim bir işim var, çağırmışlar. O yüzden şimdi geldim.
Yaptım. Bir tane bir tane daha vardı. Ee, neyse kaç yani basmıyorum buton. Ay butonla konuşamadım ne.
Dört numara özür dilerim, ben seni vampir sanmıştım.
Tüh!
On numara senin ben avradını sokayım.
Adam senin yanında öldürür mü? Adam şerif olacak.
Yanıma, yanımda öldürdü evet.
Kafayı yiyeceğim ya.
Yanımda öldürdü. Yanımda öldürdü. Mal.
Ben de biliyorum adam gö gözümün önünde niye öldürdüğünü.
Boş boş konuşma. Yanımda öldürdü. Kendisine sor istersen.
Tüh! Senin yapacağın işin. Neyse arkadaşlar boş geçin ya.
Bom bom bom.
Herkes ikiye ver. iki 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 iki.
Gelsin.
Boş.
Bak altı numara beni diyor musun? Burada öldürelim. Dört şerif. Yoksa ağzımıza sıçar.
Dört numara. Dört numara.
Bak ağzımıza sıçar diyorum. Dört öldüreceğiz.
Tamam.
Bu kadar kolay yani. Anladın mı?
Benim bir tane daha şerifimiz var. Onu da vuracağım.
Ben A F K alacağım, bir şey yapmayın ha.
Bu hafta babam dedi ya.
Çabuk.
Bak ben vururum. Adam ol. Yola gel lan.
Altı numara diyor musun?
Yola.
Diyor musun? Vampir kanalına git.
Arkadaşlar T T uzmanı seçildi. Yanlış anlasın, anlamasın diye bastım. Ee, on ay altı numara yangın alarm şeyi verdi. Ben de şüphelendim. Ee, geldi peşimden. Ee, ikimizin de süresi aynı olduğu için beni öldürecekti. Ben de ilk önce bir uyarı yaptım. Sen beni öldürürsen ben seni ee, sıkarım dedim. O öldürmeden ben sıktım, vampir zaten.
Arkadaşlar dokuz numara vampir. Haberiniz olsun. dokuz numara vampir.
Arkadaşlar e, yangın görevi geldi. Ben oraya gittim, yaptım hatta yangını. Neyse ben mühendisim, siktir git yedi numara.
Arkadaşlar adliye tıp uzmanı ben seçildim. Ee, şu misafir odasındaki e, şöyle bir yiyecek şeyi var ya, onu yaptım. Ondan sonra o tabloyu yaptıktan sonra adliye tıp uzmanı seçildim. Bari dört numara ben senden anlamam zaten. Biliyorum senin şerif olduğunu. Yani arkadaşlar dokuz numara kesin mühendis. Vent'ten de çıkabilir. Yani o belki vampir değil ama iki ile yediden şüpheleniyorum. yedi çok şüpheli.
Vallahi billahi ben değilim arkadaşlar. Vallahi billahi. Neyse çok da boş yapmayacağım. Boş yaparsak da zamanımızdan gidecek, onu söyleyeyim. Yani şu, şu görevler de yani az az kalmış. Yani vampiri bulmak da bulmayıp yani görevleri de yapabiliriz.
Ya ne yedisi oğlum ya? Bir susun ya Allah aşkına ya.
Arkadaşlar ben soruşturacağım. İlk başta yedi numarayı ama.
on numara ben de senden şüpheleniyorum valla.
Ya tamam.
Kanka ben adliye gittim.
Tamam ben
Adliye.
Ben de yediden şüpheleniyorum.
şerifim ya. Benim sürem de olsun, ben de birisinden şüpheleniyorum. İlk önce onu
Evet.
Kimden?
vururum. Olmazsa diğer kişiye oy verirsiniz.
Sen
Tamam. Ona onu sen vur.
Ama süremin dolmasını beklemek zorundasınız.
Sonra da yedi on on karıştı ya benim.
Vuracağım. Ölürsem, ben ölürsem düğmeye
Yapma. Rapor neye geliyor ya? Yeter. Görevler az kalmış.
bak çok kalabalık.
Dört numara yapsana, ne orada duruyorsun?
Ben şimdi istediğimi nasıl vuracağım? Şimdi nasıl vuracağım?
Tamamdır.
Peki. Onu biraz çekilin, istediğim kişiyi vurayım ha.
Kapı niye kapanıyor lan?
Herkes ayrı yere lütfen.
Allah!
Oğlum o hepsini de ben buldum ha. Şimdi sekizde iki yan yana geziyordu. ikiden de şüphelenmiştim.